Dengeli bir yaşam sürmek, hem bedeninize hem de zihninize özen göstermek demektir. Peki, bu nasıl mümkün olabilir? Hemen anlatıyorum. Bir egzersiz yapın. Her gün 30 dakika yürüyüş yaparak hem fiziksel sağlığınızı hem de ruh halinizi iyileştirebilirsiniz. 2. Dengeli beslenin. İyi beslenmek hem bedeninize hem de zihninize enerji verir. Sağlıklı yağlar ve proteinler zihninizi güçlendirir. 3. Düzenli uyuyun. İyi uyumak hem bedeninizi yeniler hem de zihinsel sağlığınızın güçlenmesini sağlar. 4. Meditasyon yapın. Stresi azaltmak ve zihninizi dinlendirmek için günde 5 dakika meditasyon yapın. Küçük ama etkili adımlar büyük farklar yaratabilir. Hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınıza özen göstererek daha sağlıklı, mutlu ve enerjik bir yaşam kurabilirsiniz. Unutmayın, bedeniniz ve zihniniz uyum içinde çalıştığında hayat çok daha keyifli.